1946'da İstanbul'da doğdum. Ama Ankara'da büyüdüm. 30 küsur yılım Ankara'da geçti. Ondan sonra da başta Türkiye olmak üzere Almanya ve işte ülke içinde de birçok kentte çalıştım. İlk nasıl başladım diye sorarlar hep. Ben aslında küçük yaşta başladım. Ortaokul sıralarında içine kapanık bir çocuktum. Arkadaşlarımla iletişim kuramıyordum. Onlar teneffüslerde hoplayıp zıplarken, gürültü patırtı ederken ben bir kenarda oturup roman yazıyordum. O sıralar Kemalettin Tuğcu'nun romanları vardı. Ben de ona özenmiştim herhalde. Zaten fazla da çocuk kitabı yoktu o dönemler. Oturdum, ben de gayet acıklı bir roman yazmaya başladım. Arkadaşlarım merak ettiler. Sen ne yapıyorsun dediler bu köşede. Ne yazıyorsun? Roman yazıyorum dedim. Şaşırdılar, geldiler, bize de oku dediler. Önce bir iki kişi geldi, onlara okumaya başladım. Sonra diğerleri geldi. Bir süre sonra boş derslerde sınıfta hiç ses çıkmaz oldu. Çünkü ben onlara romanımı tefrika tefrika okuyordum, yazdıkça okuyordum. Ama ben bu arada şunu keşfettim. İnsanlarla iletişim kurmanın bir yolunun da yazmak olduğunu öğrendim.
İlk roman, öykü denemelerim tabii çok acemiceydi. Ama biraz daha yaşım ilerlediği zaman lise yıllarında şiir yazmaya başladım. Şiirle tanıştım. Ve özellikle bize lisede, ortaokulda hep aruz vezni öğretilirdi. Birazcık hece vezninden bahsedilirdi. Ama serbest nazım bilmiyorduk. Ve onun yazarlarını, şairlerini de bilmiyorduk. Okuyunca çok hoşuma gitti. Ben de yazayım dedim. Bir şiir yazdım ve o sırada elime geçen Gözgü diye bir dergi vardı. Oraya gönderdim. Sene 1963. Bastılar. Basmak da yetmedi. Hemen bana bir sarı kart gönderdiler. Siz dediler Ankara'daki temsilcimizsiniz. Ve bir gayretle işte gönderdikleri dergileri satmaya çalıştım. Yine o dergide şiirlerim çıkmaya başladı. Böylece edebiyat dünyasına adım attım. Daha sonra 1965'te Ankara'da yine ilk defa bir öyküm yayınlandı bir öykü dergisinde. Ve ondan sonra şiir, öykü beraber uzunca bir süre devam etti. Yarışmalara katılıyordum. Örneğin 25 yıl üst üste Yunus Nadi Öykü Yarışması'na katıldım. Her seferinde kazanamadım. Ama ben yılmıyordum. Her sene katılmaya devam ediyordum. Sonunda 25 yıl sonra Yunus Nadi Öykü Yarışması'nı kazandım. Başka yarışmalar da kazandım yine öykü üzerine. Ömer Seyfettin Öykü Yarışması ikinciliğini ve özel ödülünü ertesi yıl kazandım. Orhan Kemal Öykü birinciliğini kazandım. Böylece ödüllerle de biraz kendime güven geldi. Bunun dışında Gezi İzleri benim gezi kitabımdır. Avrupa'da yaptığımız gezilerden anıları toparladığım bir kitap. Sevginin Masalı benim şu anda tek çocuk kitabım. Aslında var, yazdım ama henüz yayınlanmadı. 92 yılında basıldı. Yunus Nadi Öykü Yarışması'nda ödül aldıktan sonra dedim ki artık ben hekimliği bırakacağım, emekli olacağım ve yazı hayatına kendimi vereceğim, roman yazacağım. 2001 yılında ilk romanım Cehennemde Bir Ada yayınlandı.
Ondan sonra yazdığım diğer roman Yorgun ve Yaralı. Yorgun ve Yaralı da benim aile hikayemi kapsıyor aslında. 2004 yılında birinci baskı oldu. Bu şeyde kapakta gördüğünüz dedemdir. Çanakkale gazisidir. Ve Atatürk'ün başında olduğu 57. alayda çarpışmıştır. Oradan sağ kalan tek tek kişiden biridir. Şimdi bu kitabı yazdıktan sonra Ağlama Simirna Döneceğim romanını yazmaya başladım. Bu da İzmir'de Kösten Adası'nda başlayan bir roman ve İngilizlerin İzmir'i işgal çabalarını anlatıyor ve İzmir'in Yunanlar tarafından işgal edilmezden önceki dönemini anlatıyor. Fakat burada bir devreye benim anne tarafından dedem girdi. Çünkü o şeydi, emniyet müdürüydü padişah zamanında, Abdülhamit zamanında. Fakat şeylere dayanamamış, jurnallere dayanamamış, haksızlıklara dayanamamış, istifa edip ayrılmıştı. Ama İngilizlerin, Fransızların ya da müttefiklerin Birinci Dünya Savaşı sonrası İstanbul'a ayak basmaları ve saklı, gizli bir sanki işgal oluşturmaları tabii milli güçleri harekete geçirmişti. Ve dedem de o vesileyle kalkıp İzmir'e geliyor, şey yapmaya, o zamanki işte gizli örgüt oluyor, casusluk yapmaya geliyor. Çok güzel Rumca konuşuyor çünkü Rum kimliğiyle geliyor. Burada devreye Simirna isminde bir Rum kızı girdi. Simirna'nın gözyaşları Yunanların İzmir'e çıkışıyla başlar. Ege'de direnişle devam eder. Kuvayi Milliye Hareketi'nin kuruluşuyla devam eder. Kapsamlı bir şekilde bunu anlattım. Bu arada İstanbul'da anneannem, annemler, dedem ölünce dul kalıyor anneannem.
Onlar neler yapmış, onları anlatırken, yani bu romanın kahramanlarını oraya aktarırken işgali anlatmaya başladım. İstanbul'daki gizli örgütleri anlatmaya başladım. Direnişi anlatmaya başladım. Üçüncü kitapta ise Yunanlarla savaşlar var, direniş var, ordunun örgütlenmesi var. İstanbul'un gerçek işgali, kanlı işgali var. Özellikle bu kitapta beni çok etkileyen Ege'deki halkın direnişe katılması, bizzat halkın katılması. Şimdi gelelim yine farklı yönde yazılara. İlk defa Kadını Tanımak diye bir sağlık kitabı yazdım. Bu da Tarık Dursun Kağan'ın önerisiyle oldu. Şöyle ki Almanya'da 7 yıl bulundum. Orada beni her kentten çağırırlardı. Türk kadınlarına sağlık konusunda konferans verirdim. Değişik konular anlatırdım ama onların en çok ilgilendiği şey kendi bedenleriydi. Yani kadın bedeniydi. Haliyle elimde epeyce materyal toplandı. Tarık Dursun K. Rahmetli dedi ki neden bunları kitap yapmıyorsun? O sırada da seçici olarak İnkılap'taydı o. Getir bana yazdıklarını dedi. Götürdüm. Ve bu kitap çok beğenildi, basıldı. Arkasından şeker hastalarına yemek kitabını hazırladım. Önce şu hastalığı anlatıyorum. Nasıl periz yapılacağını, diyetini. Onun dışında da çeşitli yemek tarifleri var. Uygun yemek tarifleri. Yayın evi dedi ki o zaman zayıflamak isteyenler için de bir yemek kitabı yap dedi. İyi dedim, ben de böyle hani bu tip yemek kitaplarını yapayım orada dedim. Hazır basılıyor, istiyorlar. Bu da yine özel diyeti anlatan bir kitap. Ama üzerinde en çok çalıştığım, 4 sene emek verdiğim kitap Kanser ve Beslenme kitabı. Burada da hem kanser hastalığını anlattım. Kanserden korunmak için neler yemek lazım, neler yapmak lazım onu anlattım. Sonra kanser hastaları kemoterapi görüyor, radyoterapi görüyor, birçok yan etkileri var. O yan etkiler sırasında yemek yiyemiyorlar. Nelere dikkat etmeleri lazım? Onları yazdım. Bir de tedavi kesildikten sonra vücudu kuvvetlenmesi, hasta zayıflıyor çünkü yiyemediği için. Neler yemesi lazım, nelere dikkat etmesi lazım? Böyle bir kitap oldu.
Kaçış Düşleri Ömer Seyfettin Öykü Yarışması'nda ödül alan kitaptır. Ayrıca yine burada bulunan öykülerden bir tanesi de diğer ödülün sahibidir. İki ödüllü bir kitaptır. Yorgun Konak benim ilk öykü kitabım. Almanya'daydım onu yayınlattığımda. Pek fazla okura ulaşamadı ne yazık ki. Ama daha sonra Remzi Kitabevi'ne geçtikten sonra bu şeyde Kurutulmuş Çiçek Bahçesi adlı öykü kitabında Yorgun Konak'ın öyküleriyle Kaçış Düşleri'nin öyküleri yeniden basıldı. Geç kalan öyküler 3-4 sene yayın evlerinde boşu boşuna bekledi bu kitap. Sonunda iki ayrı dosyanın birleşimi de bu kitapta, Geç Kalan Öykülerde oldu. Eski Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer tarafından çok beğenildi. Bir gün telefon çaldı. Açtım, bir kadın dedi ki Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer sizinle görüşmek istiyor. O kadar beğenmiş ki o özellikle Sıcaklığı Yeter öyküsünü. Zaten öykü kitaplarını çok severek okuyormuş. Uzun uzun konuştu benimle, bir 20 dakika konuştu. Arkasından beni Ankara'da Çankaya'ya Cumhuriyet Resepsiyonu'na davet ettiler. 3 yıl arka arkaya böyle davet aldım. Çankaya'ya gittim. Eşi de benim okuduğum Yeni Mahalle Kız Lisesi'nde benden bir iki sınıf yukarıdaymış. Edebiyat öğretmeniydi. O da romanlarımı çok severek okuyormuş. Böyle bir güzel anısı vardır bu kitabın bende. Bu arada Ankara'nın romanı diyebileceğim bir kitap var. Ankaralı olan, Ankara'da anıları olan herkesin okuması gereken bir kitap. Heyamula Yayınlarından çıktı ama bir daha yeni baskı yapmadılar. Bu ne bir roman, ne anı, ne belgesel, ne öykü. Çünkü içinde ayrı ayrı öyküler de var. Böyle değişik türde bir roman oldu. Aynı zamanda fantastik ögeleri de var. Bütün bunlar dışında ben hemen her türde yazıyorum. Makaleden işte masala kadar az önce söz ettim ama tiyatro oyunları yazıyorum. Tiyatro oyunlarım var ve bunlar bazıları devlet tiyatrosu tarafından kabul gördü. Yani sınava giriyor, ondan sonra kabul ediliyor, arşive girdi. Bazıları oynandı. Senaryo yazıyorum. Böyle çok farklı yönlerde.